Düşmanlar bayrağı yere sererken toplayıp burçlara gerdi Atatürk.
Değerli misafirlerimiz, kıymetli dostlarımız, şimdi de yine şiir diyoruz. Yine Akdeniz'e uzanıyoruz. Değerli kalem, usta kalem, halk şairi, yazar Tülay Arslan. Buyurun efendim, sahne sizin. Güçlü bir alkış alalım.
Sayın misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akdeniz'de, sıcak Akdeniz'den sizlere selam ve sevgiler getirdim. Bu güzel projede yer aldığım için çok mutluyum. Fatma arkadaşıma ve Orhan kardeşime çok çok teşekkürler ederim. Ve burada bütün şehitlerimizi ve Atatürk'ümüzü saygı ve sevgiyle anıyorum. Atam. Yok yok iyi. Birilerinin hoşuna gidiyor herhalde bu tiyatro gibi oldu. İzindeyim atam. Cumhuriyet ve vatanın bekçisiyiz bizler. Devrimlerine bağlı hep izindeyiz atam. Kuvayi Milliye ruhu ile kalbi atan, devrimlerine bağlı hep izindeyiz atam. Yedi düvel ile savaştı, yurdu kurtardı. Başkumandanım korkusuz nöbetler tutardı. Cumhuriyetim için kalbi küt küt atardı. Devrimlerine bağlı hep izindeyiz atam. Yurtta su, cihanda su. Bağımsızlığa erdik. Payidar kalacaktır, uğruna canlar verdik. Düşman kahpeleri yiğitçe yerlere serdik. Devrimlerine bağlı hep izindeyiz atam.
Altında bir küheylan, Türk'üm denen kahraman. Tarihin ve dünyanın dilinden düşmez destan, Mehmetçik şehit düştü, düşmana vermez aman. Devrimlerine bağlı hep izindeyiz atam. Gazi Mustafa Paşa, Nutuk kitabın kaldı. Bize ilke ve inkılapların izin kaldı. Türk milleti öksüz, sızın kaldı. Devrimlerine bağlı hep izindeyiz atam. Devrimlerine bağlı hep izindeyiz atam. İnşallah Cumhuriyet payidar kalacaktır.
İnşallah, inşallah. Şairimiz Tülay Arslan'a teşekkür